Merhaba, bugün WebSunucum Hosting üzerinden ücretsiz Minecraft sunucusu nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle WebSunucum Discord sunucusuna geliyorsunuz. Ardından beş davet yapmanız gerekiyor. Çok bir şey değil zaten. Sonra destek talebi açıp yetkili kişiye ücretsiz sunucu almak istediğinizi söyleyeceksiniz. Sonra yetkili kişi size kayıt olma sitesi verip kayıt olmanızı isteyecek. Kayıt olduktan sonra onay isteyecek ve bu onayı yetkili kişiye söyledikten sonra hesabınızı onaylayacaktır. Ardından ücretsiz bir şekilde sunucuya sahip oluyorsunuz ve buradaki yönetim panelinden sunucunuzu yönetebilirsiniz. Buradan sunucunuza tıklıyorsunuz. Ardından buradan start deyip veya restart deyip stop deyip buradan yönetebilirsiniz. Başlatma, kapatma işlemleri vesaire. Buradan plugins kısmından pluginleri yükleyebilirsiniz. Yakında zaten burası gelecek. Files kısmından dosyalar üzerinden S F T P'den bağlanıp plugin paketini aktarabilirsiniz. Zaten bir dahaki videolarda göstereceğim bunları. Burada da zaten farklı farklı şeyler var. Burayı da inceleyip bakabilirsiniz.